Harika oynattı. Sen arkadaşlar bundan sonraki kokuyu aldınız mı? Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar dün e, etkinlik gelmişti. Tedarik premium tedarik şeyi vardı. O yüzden hemen sizlere bir sponsorumuzu tanıtalım. Arkadaşlar açıklama kısmında bulunan linke bastığınız zaman sponsorumuzun linkiyle direkt buraya yönleniyorsunuz. Kayıt yaptıktan sonra ilk ilk alışverişinize özel yüzde on beş indirim. Bir de indirim kodu vereceğim arkadaşlar sizlere. Elmaslarımı bu şekilde görebilirsiniz. Elmas fiyatlarımızı. Zaten indirimli fiyatlarımız. Yine indirim kodumuz da var. Örnek veriyorum işte şuna tıkladık mesela. İlk siparişiniz ise yüzde on beş. Normal şuraya M L B B on yazdığımızda ise yüzde on indirim kodumuz var. Haberiniz olsun. Ödeme kanalını seçelim kardeşim. Gördüğünüz gibi ne kadardı? dört bin sekiz yüze düştü işte. Ne kadardı lan? İşte beş bin iki yüzden dört bin sekiz yüz altmışa düştü arkadaşlar. Kaç oluyor? üç yüz elli lira falan indirim oluyor işte. Ee, elmasları almayı unutmayın diyelim. Eğer hala almadıysanız tedarikten. Bir gün geciktik çünkü. Hemen şimdi videoya geçelim. İki tane Moskov videomuz var. Haberiniz olsun. Like atıp abone olursanız seviniriz. İyi seyirler. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Tamam. Tamam. Baktık taşınmıyor. Hemen çıktım doğumu girdim oyuna diyelim. Şimdi arkadaşlar ee, yine <laughs> şeyi çok yazıyorsunuz abi, insanlar dürtmesin mi? Hani karşı A D C'ler niye öyle diyorsun? Arkadaşlar bakın, bu Hanabi'nin kaçma skill'i yok. Normal hani beş oyun olsa bu, bu Hanabi'yi burada şu an çoktan kesmiştik. Bizim mid mesela mid'i itmişti. Gelmiştik bu adam burada kesmiştik. Bak kaçma skill'i olmayan bir şampiyonla böyle oyun oynayamazsınız arkadaşlar. Hani ben oynayabilirim. Benim Q var, W var ama bunun hiçbir şeyi yok. Bak böyle saçma sapan oyun oynanmaz. Bir tane kalkanına güveniyor. O aynı kalkan bende de var. Hatta şöyle bir deneyeyim mi? Birazcık yanlış yaptık ama biz şu an. Hı. Ne oldu şimdi mesela? Ne geçti elimize? Bir bomboş bir hiçlik. Yani şu arkamdaki... Bir dakika. Şu arkamdaki yengeç olmasaydı ve Hanabi bu hasarı da atamayacaktı. Onun kalkanını alıp çıkmış olacaktım ben sadece. Hani bomboş bir fight. <laughs> O yüzden böyle oynamayın. Ben o eleştirileri hani onun için yapmıyorum. Rakip yanlış yaptığı için yapıyorum. Kral siz oradan bir şeyler alırsanız alın. Yani bence de kalabalıktı birazcık. Dur yan yana durmayın. Bir W spamladım gelir diye de gelmedi. Şu minyonu alacağım. Birazcık geri çıkalım arkadaşlar. Ee, eğer bu dürtmeleri yapıyorsanız rakibe minyon aldırtmayın. Bir gün öyle bir video çekebilirim herhangi bir gün. Haberiniz olsun diyelim, devam edelim. Şimdi geçenki videoya çok az like atmışsınız arkadaşlar. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Hani altı yüz like hedefimiz oluyordu. Her videoda altı yüz like'ı görmeden hani rahatlayamıyorduk. Çok ayıp hocam. Bir like atarsanız çok seviniriz. Ee, on iki bin üç yüzde abone hedefimiz olsun. Bu yolda bana destek olursanız ona da çok mutlu oluruz arkadaşlar diyelim. Teşekkür edelim. Şöyle videomuza başlayalım. Değil mi Haze? Haze'nin umurunda değil Haze'nin. Haze demiyor ki ben az önce kalkan bastım. Ben bir tane Q skilliyle nereye gidebilirim? Demiyor Haze. Dağ taşı ulti atıyor. Lia geliyor vuruyor. Aynen kardeşim.
Yeter dedim. Bir oradayım bir buradayım. Haze sen benim sihirbaz olduğumu bilmiyor musun? Canım benim. Ben öyle ışınlanmayı icat eden adamım. Şimdi arkadaşlar Haze'nin canını okuduk. Mesela bahsettiğim olay buydu. Ha, ne oldu? Hani bir tane Q bastın, topuklarını götüne vura vura gittim base'e. Yani saçmaydı arkadaşlar. O yüzden siz böyle şeyler yapmayın. Ben sizlere anlatarak oynamaya çalıştığım için. Hop! Lan ne yaptın lan? Ee, şöyle kaçamaz mıyız? Tamam basmayacağım. Flash atacağını düşünmedim. Tigreal W ile gelir diye düşündüm. Doşlarım dedim kendi kendime. Görüşü vardı haritadan da adam direkt flash ulti attı. Böyle bir şey beklemiyordum. Ulan gittik solo kill attık adamı. Ne güzel kule parasıydı. Şuydu buydu almaya çalıştık. Bir tane Tigreal'in flash ultisiyle farmlar eşitlendi. Ah be. Ben almaya çalıştım. Lan ne oluyor? Nereye atladı bu deli? Kanka. Basmayacaktım o çok vurdu bir anda ya. Göremiyorum da bir de. Oğlum Helin niye bu kadar çok pasifi var? <laughs> Bir canı doluyor, bir suikast moduna giriyor, bir görünmez oluyor, onu yapıyor. Bizim pasifimiz niye sadece adamların arkasında durduğu zaman sekiyor? Pasif istiyoruz, güçlendirme istiyoruz, buff istiyoruz hocam biz. Bize Q'nun menzili artsın, temel saldırı menzilimiz artsın, adamlara daha çok seksin. Biz de şeyler, bir şeyler istiyoruz ya. Ayıptır günahtır hocam. Şimdi Hanabi Reis, benim kalkanım yok, senin dönmüştür.
Savaş büyüsü beklenir.
Yani senin dönse de dönmese de çok umurumda değil kral.
Ulti hazır değil.
Yok denemeyeceğim ya, canım yok, kalkanım yok. Şimdi vurur kafamıza bir tane, yamulmayalım burada. O da item bitirmiş. Evet, tipe bak. <laughs> Adam ya abicim. Arkadaşlar siz de aldınız mı o kokuyu? Az sola git bak, düz durma, düz durma. Ya üf.
Harika oyun.
Harika oynattı. Sen arkadaşlar bundan sonraki kokuyu aldınız mı? Harika oynattı, gördünüz mü? Ben sizce böyle bir adama ne yaparım şimdi? Ben şimdi bundan sonra bu adama ne yaparım arkadaşlar? Allah aşkına ne yaparım ben bu adama? Harika oyna. Kaç kaç oynuyorsun sen? İki. Oyun bitmezse bir onun var, haberin olsun çocuk. İnşallah oyun erken bitmez. Sana hayatında yaşatmadığın şeyleri yaşat-, yaşatacağım. Yaşamadığın şeyleri yaşatacağım. Bekle sen. Şimdi arkadaşlar full hard modu açalım şöyle. Ee, şerefsizlik yapa yapa her tarafı bir çalalım. Farmımızı uçuralım. Ondan sonra o Hanabi'ye selamünaleyküm diyeceğim. Gireceğim. Her tarafı dızlamış. Dızla bakalım sen. Farmda da bize öne geçmiş. Allah aşkına şöyle A D C oynayıp da benden öne geçmesine ben kaldıramıyorum mesela. Yok arkadaş ya. Yok ya valla. Neyse tamam, sıkıntı yok, halledeceğiz. Büyü direncini falan boş verelim. Şuradan hop dedim, zırhı alacağım. Ee, üst kuleyi açtım ben. Helcurt oralarda beni arıyor. Maşallah kardeşimin oyun bilgisine. Bizim Amon ne yapmış? Amon dört üç oynuyor. Tamam. Ee, birazcık Odette'den da canı az.
Odette de oradaysa hemen bence burayı itebilirim. Helcurt'dan fazla ulti açıp gelir. Kalkanımız var. Ondan da tek yemeyiz arkadaşlar. Şimdi hemen canavar avcımızı alalım, üste gidelim. Az önce eğleniyorduk. Şimdi eğlenmeden böyle full focus oynayacağız. <laughs> Hadi bir geçmiş olsun kardeşim. O harika oyun atmayacaktın. De bu, bu, bu normal değil arkadaşlar. Helcurt burada mı?
Kuleniz saldırı altında.
Yani buradadır diye düşünüyorum. Yani yoksa bu çocuk böyle oyun oynamamalı. üç oldun kardeşim. Geçmiş olsun. Gerçekten çok acayip. Gören de elinde Cloud Nathan var sanacak. Adam <laughs> üç kule arasına giriyor. <laughs> Kardeşim sen şuraya gelirsin. Benim ulti gidene kadar. Ben size az önce söylemedim mi ben ışınlanmayı buldum diye?
Ulti hazır değil.
Şaka yapma ya. Abicim manyak mısınız ya? Yakalarım ben onu da. Alev atışlı Zilong ne oğlum? <laughs> Herkes çıldırmış. Hayır ya, ya ama. Şöyle bir vurdum onları. Helal lan Belerik. Sen kimsin kardeşim? Ukala. Sen çok ukalasın kardeşim. Güzel manyağımızı attık. Beni bu hale siz getirdiniz oğlum. Ben sakin sakin oyunumu oynayıp çıkacaktım. O harika oynatmayacaktınız. Sana bir reportlarsınız harika oynattığı için. Helal Moskov. Eyvallah. Kayıp balık Kado. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Şurayı şöyle bir itelim arkadaşlar. Şimdi karşıda e, Hanabi Reis var ve Odetta Reis var. Şöyle kalkan reislere bir tane Atlantis çekelim. Şu an Hanabi'yi her türlü keserim gibi ama. Nereye gitti o deli?
Yıktı.
Emin de değilim tabii. Ha, Flor'un güzel fulledi bizi. Arkadaşlar her türlü kaçardım. Hani ölmek üzere olduğumu hissetsem W ile ittirip kaçardım onu. O çok dert değildi. Hasar denemesi yaptım. Kaç oldun kardeşim? bir dört ol-, bir dört oldun. Şimdi ben sana bir tane sürpriz yapacağım. Hazır mısın?
Ulti kullanıma hazır.
Hazır mı arkadaşlar Hanabi? Bir yazın yorumlara bir. Hanabi hazır mı? Bak şimdi. Hazır mısınız sürprizimize? üç saniye var. Bir doğsun bir gelsin. Dedim ne dedim ne dedim ne dedim. Zilong sen değildin be. Sana mı yapalım sürprizi? Hanabi tam Hanabi orada zaten. Tamam bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle sabit duralım. Oyun bilmeyen A D C'ler gibi olduğumuz yerden vuralım. Zaten keseceğiz her türlü. Gerek yok kaydetmeye de. İstediğim olmadı. Surprise'ımızı yapamadık. Hanabi dört oldu. Hocam o Hanabi bir on olabilir mi? Tahminimce üste gelecek o. Dünyanın en iyi mosu olunca böyle oluyor. Utanıyor herhalde beni. O yüzden mi bana oynuyorsun lan sen sabahtan beri deli? Azıcık ilerleyebilir misin kardeşim? Şöyle bir dengeni bozalım senin. Güzel. Sürprizimizi yaptık arkadaşlar. Yine tam istediğim gibi olmadı. Birazcık uzaktı duvara da. Dur bakayım. Helcurt kanka nereye gidersin sen? Dur sana da bir sürpriz yapacağım birazdan, bekle.
Ha, smite attı. Şöyle bir. Güzel. Seni de bir vuralım. Şöyle havada tu yapalım sana da bir tane. Güzel güzel. Hanabi Reis bizi böyle keyiflendirdiğin için takipçilerimiz sana teşekkür ediyor Hanabi. Ve like atıyorlar değil mi arkadaşlar? Ve bu videoda on iki bin üç yüz oluyoruz değil mi arkadaşlar?
Savaş büyüsü hazır.
Şimdi seni de ittim. Hanabi teşekkür ederiz kral gerçekten. Aha öldü. Kaç oldu? altı oldu. Böyle pasifle ikisine birden vursam. Flash atması almıştım onu da. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Kim nerede şu an bilmediğim için. Şöyle bir geri geleyim. Ne oluyor lan? Hoca ben menzile yetmiyor. Biraz geri gelsenize. Ben o Hanabi'yi kesmem lazım sürekli.
Hazır değil. Savaş büyüsü beklemeli.
Bir daha keseyim onu. Gel geri.
Tamam.
Harika oyun nerede?
Harika oyun. Harika, harika oyun.
Hadi Hanabi. Harika oyun at bana. Biraz daha çıldırt beni.
Harika oyun.
Hadi. Kaç oldu? yedi oldu.
Harika oyun.
Dur. Yazacağım şunları. O Hanabi on kere keseceğiz oğlum. Koydum onu kafaya. Ya duvar rüzgarı ne alaka ya? Ben duvar rüzgarı almayacaktım ki. Neyse. Bu ne lan? <laughs>
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemeli.
Şu Zilong'a spread fırsatı vermeyelim arkadaşlar. Saçma sapan bir şekilde loss vermeyelim maçı da. Hallederiz her türlü sonrasını. Hanabi reis.
Lord'a saldır.
Kanka bura kalabalık ama. Ben şöyle bir Zilong'un üzerine atayım kendimi. Güzel. Hanabi'yi de kestim. Bir de kalkan bastım. Ee, penta... Ah be Valir. Kaç oldu?
Harika oyun. Eline sağlık. Harika oyun.
Hanabi on olacak gel. İkinci manyağımızı da attık arkadaşlar. on altı skora sahibiz. Şu harika oyun nerede?
Harika oyun.
Şöyle bir şey yapalım.
Harika oyun. İyi oyuncu. İyi oyuncu.
Ah be bende kalmasaydı. Canı sağ olsun kardeşim.
Harika oyun.
Harika oyun değil mi Hanabi? <laughs> Sesin çıkmıyor kral. bir sekiz oldun. Niye böyle oldu ya Hanabi?
Savaş büyüsü
Azıcık geri gitsenize lan. Gitmediniz mi peki? Keserdim bu arada. Duvar rüzgarım da var zaten. Bir şey yapamaz. İkisi de A D vurduğu için. Nice hocam güzel. Ee, iki kere daha kesmem lazım o elemanı. Ben full itemim. Geçmiş olsun. Atlantis, Doğa, Zırt Elme, Kaotik. Hepsi var. Hepsi var. <laughs> Hocam üzüldüm. Tike yakalanmadığım sürece iki saniyede şurada pentamız var. Ne yapıyorsunuz lan?
on olmayacak ya. Burada oyun bitecek bu Lord'da muhtemelen. Hocam ben yetişemiyorum. Bana bir yine kestik oradan ama hepsi öldü ya. Belerick kuleye vuruyor arkadaşlar. Oğlum kuleye vurmamak için çok cebelleştim. Burada hiç şey yapmadım bu arada. Şöyle salak gibi oynayayım dedim ama. Ona rağmen bitti. Hanabi on olacaktı. Niye bitirdiniz ki ya? dokuz oldu. Neyse olsun, ne yapalım. Manyak attık arkadaşlar iki tane. M V P olmuşuz. Gayet güzel maçtı. Bir globalden bir buradan takılıyorum. Kardeşim bir de senin raportlamam yok mu peki? Bir daha harika <laughs> oynatmazsın karşındakilere. Ne, hangisi takım oyunu reddetme, kasıtlı besleme. Raportlayalım. Güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir tane daha video çekmeye çalışacağım. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar ailevi sorunları çok konuşamayacağım. Böyle sessiz sessiz bir video olacak. Birazcık gece bıraktık. Herkes uyudu falan filan da. Neyse. Hoş geldiniz. Güzel bir maç. beşiz. Global dört mü beş mi öyle bir şeyim şu an. Bilmiyorum, ben de bakarız birazdan. Hop geliyorum oraya doğru. Dur bakayım. Şimdi ne? Beton ama yetmiş sekiz. Bunlar kötü oyuncular değiller arkadaşlar. Nicklerinin böyle olduğuna bakmayın. Zaten pickleri de gayet iyi oldu çocukların. Şimdi bunu Granger'dan alması birazcık zor. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Şöyle altı yüz yedi yüze kadar bir indirelim. Birazcık hasar yedik ama ölmem değil mi? Yani o yengeci almak için böyle saçma sapan hasarlar yemek zorundayız maalesef. Ama bu eleman burada dört olduktan sonra bir tık beynimizi patlatacak gibi bizim. Burada vurmaya şey de yok. Kule altı ölmeyiz herhalde ya. Ah, bir de bunu yedik. Adam sen ölme. Öldük ya. Devam etsem mi acaba? Bam bam. Eee vur kule. Kalkan da alamıyoruz ki arkadaş. Adam gitti esmer çekti. Kalkanımızı çöp etti. Erken oyunumuz zaten güçsüzdü. Agresif yapıyorduk birazcık, onu da yapamayacağız şimdi. Neyse Granger gitmişken oraya bence burayı bir hızlayabilirim ben. Hızlayamıyorum. Çok hızlı geri geliyor. Peki abi. Ya abi Moss'un karşısında Granger aldıkları zaman çok bir çareniz yok arkadaşlar. Hani kalkan olsa bir karşılık verebiliyorsunuz ama onun harici yok yani, bir şey yapamıyorsunuz. Ne yapacaksın ki? Kanka senin için vurmamıştım ha bu kadar. Çok uğraşmıştım ha. Bu arada bir güzel altı yüz gold geri düşmüşüz. Maşallah diyelim. Birazcık hasar yemek için şey yapsak, bizimkine bait atsak. Yok.
Ulti hazır değil.
O da açılmıyor zaten de. Şunun yüzünden öldük geç az önce. Yoksa ölmezdik biz orada. Çok şey yaptı, sinir bozdu.
Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar. Minyonun canı yok. Onu ben alayım. Şunu büyü direnci yapalım. <laughs> Bizimki tamam atıyor. Alttan da skor çıktı da oraya ulti atsak ne olur? Benim ulti gidene kadar birazcık ortalık karışır mı? Aha. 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 Neler yapıyorum ben böyle? Geldim ona da ama oradan bir şey çıkmayacak. Tamam. Gelmişken şurayı da bir dızlayalım. Bu ne lan? Niye herkes çok vuruyor? Tek ben vuramıyorum galiba bu oyunda. Saat bir. Herkes uyuyor ve sessiz konuşmak zor. Benim böyle bağırmam lazım. Tepki vermem lazım. Ne kadar iki dakika bir yere gittik. Hemen otoban ettin sen de. Ne ara geldin milyonları kestin de buradan kule parasını dızladın kulenin yarısını. Ne oluyor lan? Harbi bu ne hızlı? Ya ama. Ya bu çok kötü bir şey bu. Zuxin hep böyle ulti mi atacaksın kral? Kaynak verip duruyorum senin yüzünden. Hop bir de. Niye böyle şeyler yapıyorsun hop bir de? Bunu ulti atsak bu nereye gidecek kim bilir. Bir de sallasak bir tane.
Düşman katledildi.
Dur bakayım. Bu nereye gidiyor?
Geri çekil.
Aga Granger geliyor. Oy.
İkide iki.
Ha işte. Ya of, kıracağım telefonu telefonu. Her şeyi kıracağım ya. Yok arkadaş bizde şans mans yok. İki dakika fight'e geliyoruz böyle kendimizi gösteriyoruz. Hop bir tane görünmezlik. Hop bir W. Tek yiyoruz. Olacak ki hepsi bizim başımıza gelecek ya. Şaşırmıyorum artık. Granger'a bayağı vurdum ama. Kanka nasıl gireceğim ben oraya? Güzel. Ee, tamam. Minyon önden mi tuttun? Geldim kanka. Bu kuleyi vurayım ben birazcık. Yoksa burası açılmayabilir. Farmımız iyi ya. Tamam. Fena atlatmadık yine. Terslikler oldu birazcık sadece ama hallettik. Sıkıntı yok. Ama bu ne lan? <laughs> Yürü git lan saçma sapan oyun. Arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Birazcık boş beleş öldük bir sürü. Biraz dikkatli oynayalım. Oyuna fokus olalım. Skorumuzu toplayalım. Globallik, carttık, çurttuk diyelim, videoyu yapıştıralım. Ben çok konsantre olamıyorum maalesef.
Ya kral sıkıldım. Bak çok sıkıldım. Senin şu ultinden o kadar çok sıkıldım ki. Lan dur lan. Menzil yetmedi. Güzel bir flash W yaptık ama. Tamam. Şöyle bir tane W Q da buraya atalım. Dakika sekiz olsun bir. Bekleyelim. Burayı ittim hocam. Dediğim gibi bir oyunu fokuslanalım da. İtemleri de bitirmişken buradan sonrasını çöp etmeyelim videonun. Çok fokus olamıyorum, kusura bakmayın. Saat gecikti, erken saatte çekemedim videoyu. Herkes uyuyor şu an. Kanka Lord mu alıyoruz? Saldırıyoruz mu bilmiyorum. Saldırıyoruz mu? Bana geri çekil atsan o zaman. Buna W yanlış attık. Ama da gitti, güzel. Şimdi itemin bitmesine pek bir şey yok. Tamam oyun gerçi ikiye bir takası. Aa pardon. Lancelot üzerime gelir diye attım bunu da kimse gelmiyor herhalde. Kanka. Kanka ben yemiyor ki benim. Sen ölmüyorsun da ben direkt ölürüm. Ben bir tek Q'sunu boşa harcattım ama
Lord'u indirelim.
iyisiniz. Vallahi yapacak bir şey yok, ben giremem oralara. Bu canla hele hiç girmem. Şurayı şöyle bir hızlayalım. Şurayı da şöyle seriden bir alalım. Bir tane hemen menzil çekeceğim. Kaotik silahımızı, zırh delmemizi alalım. Bir tane de Atlantis patlatırız. Ondan sonra bizden iyisi yok. Şunu alacağım. Altı bir itmeyelim. Ondan sonra Thor da galiba. Gerçekten mi? Badang'ı alırız dedik de. Ya ben burada sandım Lancelot'u. O yüzden hiç yardıma gitmedim bizimkilere. Nerede Lord? Üstten mi gelecek? Kanka. Hoca Lord verdik. Badang tutarsa patlarız. Tamam siz burada takılın, ben gidiyorum. Burayı da harcadık. Şu Badang hamle yapmadan bir yere girmek istemiyorum. Yalan yok. Of çok güzel tutmuştu lan. Vurdum ben bunu. Bu Ayaz almış bu. Benim şeyi bayağı bir engelliyor çünkü. Nerede lan Esmer? Aynen bir tane Ayaz var orada. Şimdi alta gideceğim. Biraz da altın farmını alalım. Şu hayvani bir şekilde öne geçelim kendimizi. Ondan sonra zaten girdiğimizi yamulturuz. Derken Tamam, iki tane büyük aldık, yeter ya. Bir de can basalım. Manamız biraz dolsun. Granger'ın da farmı fena değil bu arada. Şu itemleri bitirelim de ondan sonra güzel şeyler yapacağız. Bir dakika. Gözüm şunlarda da. Flash'ı ben Zuxxy'nin ultisini dodge'lamak için attım. Zuxxy miydi lan onun adı? Çocuk ulti atmadı. Yok, denemeyeceğim. Bir çılgınlık yapmayacağım. Flash atmasaydım belki flash'la oyun yapabilirdim orada da. Burada denenmez. Şimdi şurayı şöyle bir hızlayalım. Kuleyi açtık. Midi falan açabilir miyiz? Yani bir Lord, Lord'a uzar bu oyun da. Geleceğim mi? Yok. Gelse de bir tane vuracaktım kafasına. Kanka bunu ben alayım lan. Teşekkürler. Bir tane de Atlantis. Yani soru işareti atıyorum. Bu da bir acayip. Kaç levelsin? on beş levelsin. Daha ne yapacaksın? yirmi level mi olacaksın? Neydi la öyle? Şunu W yemezsek çıkarız buradan. Of, çok güzel pasif attım. Of, manyak. Oyun bitirdik. Niye böyle bir şey yaptım? Of ya. Oğlum on beş dakika demiştim ya. Niye böyle oynadım ki? Bırak işte adamlar savunsun, Lord'la Lord'la hamle yap. Salak Berkan. Neyse. Dedik ya harda bağlayacağız diye. Tutamadık yine kendimizi. Of. Neyse arkadaşlar, bir videoda bilmiyorum. <laughs> Deneriz, bakarız. üç yüz dört yıldızız. on bir üçe de oynamışız. Global dördüz. Evet, bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar.